Merhaba.
Hoş geldin.
<laughs> Hoş buldum. Hoş geldin Fatih. Nasıl olmuş? Anlattığım kadar var mı? Çok güzel olmuş.
Güzel oldu olmasına da eksik bir şey var.
Nedir o teyze?
Atatürk büstü yok Zeynep. Kim yapar, nereden bulabilirim hiç bilmiyorum.
Teyze, ben okulda metalurji teknolojisi alanı okuyorum ya. Okuldaki hocamdan rica ederim, senin için bir büst yaparız. Yarın okula gidince hocamla konuşurum.
Çok iyi oldu aslında. Ben de nasıl yaptıracağımı düşünüyordum. Şimdiden teşekkürler.
Görüşürüz teyze.
Görüşürüz.
Fatih, okuduğum alanı çok merak ediyordun. Yarın öğle arasında benimle gelmek ister misin? Olur, gidelim, çok sevinirim.
Zeynep hoş geldin. Arkadaşın kim?
Hoş bulduk hocam. Arkadaşım Fatih.
Buyurun oturun gençler.
Ahmet hocam, teyzem bir kreş açıyor. Atatürk büstü yapılacak bir yer arıyor. Daha önceden atölyemizde böyle bir şey yaptığımızı hatırladım. Ve onun için de bir tane yapabiliriz diye düşündüm.
Çok iyi düşünmüşsün Zeynep. Tabii ki yapabiliriz.
<laughs> Çok sağ olun. Ahmet hocam, Zeynep'ten ötürü büstlerin bu alanda yapıldığını biliyordum ama nasıl yapıldığına dair hiç fikrim yok. Biraz bahseder misiniz?
Önce Atatürk büstünün kum kalıbını yapıyoruz. Sonra ergitme ocağında bronz alaşımını ergitip bu kalıba döküyoruz. Atatürk büstünü kalıptan çıkarıp temizleyerek isteyen kişiye teslim ediyoruz.
Peki bu alanda başka neler yapıyorsunuz?
Mesela bir otomobilin çelik jant kapağının kalıbını yapıyoruz. Sonra bir ergitme ocağında çelik alaşımını ergitip bu kalıba döküyoruz. Jant kapağını kalıptan çıkarıp temizliyoruz.
Vay be, çok keyifli ve değişik bir alanmış. Peki varsayalım ben bu alanda eğitim aldım ve mezun oldum. Nerede çalışabilirim?
Birçok sektörde kolaylıkla iş bulabilirsin. Demir çelik, denizcilik, inşaat, makine sanayisi, tarım makineleri, uçak sanayisi, demiryolu ve otomobil sanayisi gibi kamu ve özel sektöre bağlı kurumlarda çalışabilirsin. Hatta kendi iş yerini bile açabilirsin.
Zeynep, ne dersin? Senle aynı alanda eğitim almak eğlenceli olur değil mi? Bence de çok eğlenceli olur Fatih. Bakarsın ileride ortak bir iş yeri bile açabiliriz. Ahmet hocam teşekkürler.
Önemli değil çocuklar. Büstü en kısa sürede teslim edeceğiz, merak etmeyin.
Çok güzel oldu. Yerine yakıştı. Çok teşekkür ederim çocuklar. Elinize sağlık.
Ne demek teyze? Bizim için de keyifliydi. Bu sayede metalurji teknolojisi alanı bir öğrenci daha kazandı. <laughs>